Selam arkadaşlar, ben Cengiz Kaymaz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kışın klima ile ısınmayı konuşacağız ve on iki bin B T U'da alınabilecek size beş tane klima seçtim. Burada hem fiyat performanstan premium'a kadar uzanan bir liste. Bu klimaları seçerken kriterlerim ısıtma kapasitesi, verim değerleri yani scope değeri, sessizlik ve servis ağı bunların içinde. Size kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. on iki bin B T U klimalar on beş ile yirmi beş metrekare arasında odalar için ideal olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki bunun içinde yalıtım zayıfsa ve tavan yüksekliğiniz çok fazlaysa bulunduğunuz şehre göre de değişebilir. Bunları zaten yorumlarda bana yazarsınız. B T U'yu odanın hacmine göre seçiyoruz arkadaşlar. Küçük odaya güçlü ama iyi bir klima alıyoruz. Sık, dur kalk yapacak verimsiz klimalardan uzak duruyoruz. Büyük odaya ise düşük kapasiteli herhangi bir klimadan uzak duruyoruz. Çünkü yetersiz bir ısınma bize sağlar. Verimde de iki şeye bakıyoruz. Scope değeri yani ısıtma mevsimsel verimi. Enerji sınıfında da A artı artı üç artı olduğu zaman en iyi seçeneklerden bir tanesi. Zaten inverter kısmında da bulunmaz seçeneklerden bir tanesi, eski on-off klimalardan uzak duruyoruz. Şimdi gelin beş tane klimaya yakından bakalım. Birinci klimamız Mitsubishi Heavy'ye ait S R K otuz beş Z S W modeli. Premium ısıtmada sessizlik dengesi ve bu nedenden dolayı nominal değeri dört kilovat'a kadar ısıtma değeri sunuyor. on dokuz desibel'e inen üç ünite ses seviyesine sahip. Bu seri pratikte sürekli stabil ısıtma isteyenler için çok iyi bir seçenek. Cihazın S R değerinin sekiz nokta dört olduğunu söyleyebilirim. Bunu Avrupa'daki sayfalarında da kontrol ettim. Scope pazara göre değişebiliyor ama ortalamada dört nokta yedi bunu olduğunu söyleyebilirim. Bu yüzden de gerçekte oda koşulları ve yalıtımın da bunu fark ettirebileceğini unutmamak gerektiğini söyleyebilirim. İç ünite ses yüksekliği on dokuz desibel ile kırk desibel arasında değişiyor. Toplamda ısıtma değeri on üç nokta altı K B T U'ya kadar çıkabiliyor. Bu bizim için önemli çünkü biz bu cihazları ısıtma için alacağız. Bu cihazın en büyük artıları sessiz olması, stabil bir ısıtmaya sahip olması ve uzun ömürlü olarak kullanabiliyorsunuz. Çünkü fiyat olarak premium segmente yakın bir model. İkinci klimamız Daikin'in Shira Plus modeli F T X M otuz beş R modeli. Bu modelin en büyük artıları hava kalitesi ve akıllı sensörler olması. Cihaz ayrıca akıllı göz gibi ekstralarla öne çıkıyor. Isıtma verimi de çok güçlü. Resmi Türk sayfasına göre A artı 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 yani üç tane artı bulunuyor. Bu verimlilik vurgusu tarafından çok iyi bir değer olduğunu söyleyebilirim. Cihazın scope değeri beş nokta bir yani ısıtma minimum nominal değerde ortalama burada söyleyebilirim dört nokta sekiz kilowattla değişebiliyor. Bu da aynı şekilde on üç bin altı K yani on üç nokta altı K'lık bir B T U ısıtmasına sahip. Ayrıca cihazın artı özelliklerden bir tanesi Wi-Fi bulunuyor. Uzaktan cihazı kontrol edebiliyorsunuz. Akıllı göz takibi bulunuyor. Bu cihazda premium segmentte bir cihaz çünkü ısıtmada dediğim gibi genellikle orta ve premium segmentlerde bir cihaz listesi size hazırladım. Üçüncü cihazımıza gelince aynı şekilde Toshiba'nın, bu da premium segmentte bir cihaz, shorai edge diye geçen on iki K A artı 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 ısıtma, on dokuz desibellik bir ultra sessiz bir model. Bu Toshiba'nın modeli ultra pure filtrelere çok dengeli bir premium orta segment bir cihaz. Bu cihazın ısıtma değeri on dört nokta üç B T U'ya kadar çıkabiliyor. Yani on iki bin B T U'nun çok çok üzerinde. Az önce saydığım iki klimanın da birçok şekilde üstüne çıkabiliyor. İç ünite ses yüksekliği de on dokuz desibellik bir ses yüksekliğine sahip. Ayrıca filtreler tarafında da Toshiba ön plana çıkıyor. Özellikle çocuğunuz varsa çocuğunuzun, bebeğinizin odasını temiz tutmak, iyi bir hava kalitesi sunmak istiyorsanız bu model aslında en iyi seçeneklerden bir tanesi. Videonun sonunda da kendi tercihlerimi size söyleyeceğim zaten. Dördüncü modelimize geldiğimizde burada L G'nin Artcool A C on iki B H modeli. Bu cihaz tasarımıyla, hijyeniyle ve Wi-Fi seçeneğiyle ön plana çıkıyor. Yıllar yıllar önce aslında burada L G Türkiye'de çok iyi bir klima sektöründe yer edinmişti. Beko ve kendisiyle birlikte aynı ortaklaşa Türkiye'de klima üretip satıyorlardı. Daha doğrusu klima L G tarafından geliyordu. Beko burada dağıtımını da yapıyordu. Burada çok iyi bir seçeneğe sahiplerdi ama L G son yıllarda sessiz kalmıştı ama bu modelle ön plana çıkıyor. Ayrıca Plus Master gibi hijyen özellikleri salon oturma odası için şık bir görünüme sahip. Isıtma nominal olarak dört kilowatt harcıyor. Bu da beş nokta bir kilowatt'a kadar çıkabiliyor. L G'nin en büyük avantajlarından bir tanesi son yıllarda servis ağını da güçlendirdi. Türkiye'de servis ağı kısmında da bayağı güçlü bir marka edinmeye devam ediyor. L G'nin bu klima konusunda ilk başlarda önermiyordum geçen sene ama artık servis ağında da çok iyi işler çıkardığını duydum. Artık listelerime de L G'nin klimalarını koymaya başladım. Geldik beşinci cihazımıza. beşinci cihazımız aslında iklimlendirme konusunda çok eski bir marka olan Türkiye'ye yeni yeni gelen Green Fair markası. Gree markası aslında. Gree Fair modeli on iki B T U'luk modeli, bütçesi uygun olan, yani bütçesi uygun tarafta odaklı olan kişiler için birebir bir model. Garanti konusunda da bu cihazın artıları mevcut. Çünkü Türkiye'de altı yıl boyunca garanti kampanyasını başlatmış. Ayrıca cihazda Wi-Fi seçeneği de mevcut. Bu sayede de uzaktan kontrol sağlayabiliyorsunuz. Isıtmada on üç bin B T U'ya kadar çıkabiliyor. Dediğim gibi bu cihazın en büyük avantajı garantide altı yıl olması ve fiyat performans odaklı en mantıklı cihazlardan bir tanesi. Şimdi biz bu beş cihazı toparlarsak eğer en sessiz ve premium sınıfta bir ısıtma istiyorsanız Mitsubishi Heavy'yi tavsiye ediyorum. Ve Toshiba'nın shorai edge modeli. Hava kalitesi ve akıllı sensör derseniz Daikin'in shira plus modelini tavsiye ediyorum. Tasarım ve hijyen derseniz L G'nin Artcool modelini size tavsiye ediyorum. Eğer bütçe ve uzun garanti derseniz Gree'nin Fair modeli ön plana çıkıyor. Odanızın metrekaresi, yalıtımı, bulunduğunuz şehri yoruma yazın.
Ben size bu konuda da yardımcı olmaya çalışacağım. Klima videolarına bildiğiniz gibi kanalımda birçok şekilde yazın için klima videoları yapıyordum. Kasım ayına girdim. Tekrardan bir klima videosunu yapmak istedim. Çünkü örneğin şu anda benim oturduğum evde bile ısıtmayı maalesef klimayla sağlıyorum. Bulunduğumuz bölgede doğalgaz altyapısı bulunmuyor. İzmir'in hemen hemen merkez bölgesinde Karabağlar'da yaşıyorum. Buna rağmen bir doğalgaz altyapısı bulunmadığı için klimayla ısınıyorum. Sobaya karşı neden bunu tercih ettiğimizi söylersek eğer, sobanın bence masrafı daha fazla. Çünkü sobanın sezonu bittikten sonra bunun halısı, perdesi, yıkaması, ayrıca boyanın yeniden boyanması, boya maliyetinde yüksek olması klima tercihlerine itiyor. Ben de sizin için Kasım ayında kışa doğru girerken hazırlanabilecek beş tane klimayı seçtim. Çünkü yatak odanızda, çocuk odanızda veya oturma odanızda bir odanızda oturarak klima ile ısıtmayı sağlayabilirsiniz doğalgazın olmadığı bölgelerde. Veya diyelim ki sadece bir odayı ısıtmak istiyorsunuz, doğalgaz tesisatını açmak istemiyorsunuz. İşte ısıtma için de klima kullanılır. Klimalar genellikle soğutma için kullanıldığı için ısıtma konusunda ayrı bir seçeneklerde klima seçmek zorunda kaldım. Bu yüzden de bu modelleri listeye ekledim. Tabii ki sizin de listeye ekleyebileceğiniz modeller olacaktır. Onları yorumlarda yazın. Eğer ki sorularınızı sorarsanız cevaplamaya çalışırım. Beni Instagram'dan da takip edin. Oradan da sorularınızı sorabilirsiniz. Mümkün olduğu sürece, zamanımın olduğu sürece tüm sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Herhangi bir işbirliğim bulunmuyor. Bu gibi videoları daha çok sizin için ve kendim de video çekmeyi sevdiğim için yapıyorum. Sizin de destekleriniz benim için önemli. Kanala abone olmanız ve bu kanalı yüz binlere çıkarmak tabii ki sizin elinizde. Ücretsiz bir beğenin, abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.